İzleyiciler, robot yaptığı için sırf bir dondurmaya 450 lira verdik. Robot yaptığı için.
Miracle Garden tasarımı, peyzajı, renk uyumuyla tam bir şaheser. İnsan dinleniyor burada gezerken.
Bir yerde erik dalı çalıyorlar.
Evet, Dubai'de Türk dondurması bulduk ama Yakupcan.
Evet, Ümraniye'den geliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Yakupcan ama robot dondurması tercih etti.
Evet, afiyet olsun Yakup. Sana yakıştıramıyorum. Yeni nesile.
Görmedim.
Maraş şovunu da biz de robotla mı yapmamız lazım?
Görsem buradan alırdım. Buraya görmedim.
Görmedi. Görsem buradan alırdım diyor.
Aynen öyle.
Lezzetleri, kafeleri, restoranları derken insan burada yarım gününü harcıyor. Gezmeye doyulmayan bir adres.
Şimdi burayı gezerken beğendin mi bu arada?
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Sevgili izleyenler, burası yaklaşık 1 saat, 1,5 saatte yürünebilecek bir mesafe. Şöyle bir yuvarlak çiziyorsunuz. Sağdan veya soldan fark etmez. Nereden başlarsanız yine aynı noktaya geliyorsunuz. 2013 tarihinde açılmış bir alan. 14 Şubat'a denk geliyor hem de. Oldukça da ne derler önemli bir açılış tarihi var. Şubat ayından sonra açıldığında yaklaşık 2000 metrekarelik bir alanmış. Fakat sonrasında Haziran sonuna kadar bir 2000 metrekare daha oluşturmuşlar. Ve son olarak da Ekim ayına kadar dış taraftaki park alanını yapmışlar. Toplamda 190 bin metrekarelik bir alan. Yaklaşık 50 milyon tane çiçek var ve bunun yanında da 90 milyon tane bitki var içeride. Gerçekten bir renk cümbüşü. İçeri girdiğiniz zaman olağanüstü şeylerle karşılaşıyorsunuz. Gelenler, Dubai'ye gelenler, ziyaret edenler burayı mutlaka ziyaret etmeli diyorum ben. Bilmiyorum. Yakupcan, sen ne düşünüyorsun?
Evet, bence de ziyaret etmeliler.
Bu arada bir dondurmacıyla karşılaşmışsın galiba.
Evet, robot dondurma yapıyordu.
İnanılmaz bir şey. Teknolojinin geldiği nokta değil mi?
Evet.
Dubai burada bile Miracle Garden'da, mucize bahçesinde mucizevi şeyler oluyor. Yani robotlar bile dondurma yapıyor.
Japonya'dan fırlamış yok.
Aa, inanılmaz.
Manzaranın her saat tadının çıkarıldığı Dubai'de hava kararınca da gezmeler ve aktiviteler bitmiyor. Hava serinleyince Burj Halife'nin hemen önündeki havuzda ışık gösterileri ve su gösterileri de yapılıyor. Akşam Dubai ışıklar altında bir başka güzel görünüyor. Özellikle dünyanın en büyük su gösterisi, en özel görülecek aktivitelerden. Müzikler eşliğinde hem sular hem de ışıklar adeta dans ediyor. Binlerce turist bu dans gösterisini izlemek için bu meydana doluşuyor. Suların ve ışıkların uyumu muazzam bir görüntü oluşturuyor.
Dubai'nin akşamları bir başka güzel. Gündüz çıkılabildiği gibi gece de ziyaret edilebilen Burj Halife'nin zirvesi muhteşem görüntüler sunuyor. Dubai Mall'un restoranları, kafelerinde de gelen turistler bol bol zaman geçirip yemek yiyerek kahvelerini yudumlayabiliyorlar. Gündüz yapılan birçok aktivite bu emirlikte akşamları da yapılıyor. Ama en çok zaman ışıl ışıl olduğu için, dünyanın en büyük LED ekranına sahip olduğu için Burj Halife'nin ve Dubai Mall'un olduğu çevrede geçiriliyor. Biz hem gündüzünü hem de gecesini yaşadığımız Dubai'de artık gemimize geri dönüyoruz. Şehre bir de gemiden, güverteden bakalım istiyoruz. Bu ışıl ışıl güvertemizde isteyenler gece de yüzebiliyorlar. Şimdi akşam yemeğine geçme vakti. Bütün gün gezdik, yorulduk ve gemimizin o muhteşem lezzetlerini tadacağız. Bakalım neler yiyeceğiz. Yüzen dev lüks tatil köyümüzde akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Restoranlar burada çeşit çeşit. İsteyenler için alakart restoranlar hem de birden fazla. İsteyenler için açık büfe, farklı farklı büfeler mevcut. Ama biz bu akşam yemeğimizi böyle şık bir alakart restoranda yiyeceğiz. Birbirinden güzel yemekler servis ediliyor. Bugün menüde özellikle İtalyan ve İspanyol mutfağı var. Yakupcan dana carpaccio yiyor bugün. Ben de başlangıç olarak karides ve kalamar kızartma aldım. Yasin harika bir deniz ürünü çorba içiyor. Balık çorbası içiyor. Ama bunlar daha başlangıç. Gece boyunca birbirinden güzel yemekler bize ikram edilecek. Garsonlar, çok şık garsonlar geliyorlar burada, servis yapıyorlar. Ve zaten alakart restoranlara giriş için kıyafet kuralı da var. Çok şık olmanız gerekiyor. O yüzden biz de bugün şık giyindik. Bakalım daha neler gelecek, ben de merak ediyorum. Şimdi gemimiz İtalyan gemisi olduğundan dolayı İtalyan lezzetlerini ağırlıklı görüyoruz. Biz lazanya tercih ettik bu akşam alakart restoranda. Ama dünya mutfağına ait seçenekler de var pek tabii. Yasin mesela Fas mutfağından kuskuslu dana sırtı söyledi. Biz de Yakupcan'la lazanyadan devam ediyoruz. Ve gerçekten muhteşem görünüyor. Tatlı olarak da ne var derseniz, ne söyledik Yakupcan tatlı olarak?
Meyve.
Yakupcan meyve söyledi ama ben Türk baklavası söyledim. Baklava da var. Dünya mutfağına ait lezzetlerle bu güzel gecemizi geçiriyoruz.
İzleyiciler, bu kıymalar büftek, rahat olabilirsiniz.
Bizim lazanyamız dana eti. Çok güzel görünüyor. Bakalım tadına bakacağız. Bundan sonra da tatlı gelecek. Bu lezzeti çok güzel olan yemekler gezimiz boyunca her akşam ikram ediliyor. Alakart Restoran da bizim en sevdiğimiz restoranlardan biri. Ana yemekten sonra şimdi sıra geldi tatlıya. Yakupcan ve Yasin meyve söylediler. Çok güzel bir meyve tabağı geldi. Ananaslı, yıldız meyveli, karpuzlu. Onlar meyve yiyecekler. Ben de Türk mutfağına ait cevizli baklavayı tadacağım. Dondurmayla ikram ettiler. Nefis görünüyor. Şöyle önce dondurmadan ya da baklavadan başlayayım. Çatal aldım. Şöyle baklavayı ben götürürken Yakupcan da dondurmadan başladı. Nasıl Yakupcan, güzel mi dondurma Nele? Afiyet olsun. Yavaş ye, boğazını üşütme. Küçük küçük ye. Ben de baklavadan devam edeyim.
Vanilyalı.
Bol cevizli, ballı yapılmış. Ballı baklava. Hem sunumlar, hem lezzetler, hem tabaklar oldukça güzel. Hava serinleyince Burj Halife'nin hemen önündeki havuzda ışık gösterileri ve su gösterileri de yapılıyor. Akşam Dubai ışıklar altında bir başka güzel görünüyor. Özellikle dünyanın en büyük su gösterisi, en özel görülecek aktivitelerden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.